Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilaçlarla İlyas'ın arkasındaki mavi kılıcı almayı göstereceğim.
Dur bekle bekle.
İlyas'ın arkasındaki şu mavi kılıcı almaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün umarım başarırız. Önceki videodan kalmış şu an üstümüzde bu kıyafetler var. Kusura bakmayın. Yani umarım sevmişsinizdir. İşte ben roketle gideceğim arkadaşlar. Bu arada benim oyunda bayağı bir param var.
Abi zaten kısa gitme yeri abi ya.
Ben roketi çıkartacağım. Hızlıca gideceğim ilaçlar.
Tamam.
Arkadaşlar ben
Yap. Sen ben yaptım. Beni bekle orada çünkü ben biliyorum sadece.
geçelim. Arkadaşlar ilaç kodu söyleyecek bana. Ben de size göstereceğim arkadaşlar.
Biz göstereceğiz. Sen değil.
Evet. İlaç söylesin ben yapayım arkadaşlar.
Öyle yapacağız yani. Çünkü ben sadece şu kodları biliyorum.
Evet, İlyas'ın ekranından yaparsak arkadaşlar görmeyebilirsiniz.
Burada bu badge abimde de var. Neyse ben atlayayım. Sen şelalenin oradasın değil mi?
Evet, şu an geldim sayılır.
Arkadaşlar burada iki tane şelale var ama biz mor yerde olmamız lazım. Mor yerdeki şelalede. Çünkü bu diğer şelale değil.
Arkadaşlar hemen şuraya çıkayım mı?
Neyse ben geldim.
Arkadaşlar buraya girmek biraz...
Ha, burası kapalı. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi bu panzehirler var ya.
Ya bir sus ya, bir sus Allah aşkına.
Bu panzehirler.
Arkadaşlar ilaçla kodu söyle ben yapayım hemen.
Bu panzehirler var ya, bunun rengini yapacağız. İlk önce şu sarı, şu sarı.
Hangi? Bu.
He, o sarı. Yanlış yaparsak
Ölüyoruz.
ölüyoruz.
Bu kırmızı.
Şu en üstteki kırmızı.
Tamam hemen arkadaşlar görüyorsunuz. Yaptım.
Sonra en açık pembe bu.
Çıkmam, bir yapayım hemen.
Sonra bu mavi.
Hangi? Şu mu?
Hayır o değil.
Şu.
Bu.
Tamam. Arkadaşlar ben pek sıralamayı bilmiyorum. O yüzden
Yeşil şu fıstık yeşili.
şu tepedeki.
Aha. Şimdi birinci yer açıldı. Şimdi bir daha yapmamız lazım bunu. Birinci yer açıldı.
Evet arkadaşlar, bu kodu yaparsanız eğer bura açılıyor arkadaşlar. Böyle şeyler var. Bunlar alınmıyor. Sadece bu şey alınıyor arkadaşlar.
Turuncu.
Bu oyuncak alınıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Turuncu şuradaki turuncu.
Bu turuncu hemen basıyorum. Dur. Dur basılmadı. Arkadaşlar önüne
Şu yanındaki yeşil.
tamam.
Siyah.
En üstteki. Birkaç kere tıklamanız lazım.
Şu mor. Şu mor.
Arkadaşlar bazenleri olmuyor. Birkaç kere tıklamanız lazım.
Sonra da siyah.
Ve en sonunda siyah. Yine şu siyah değil mi?
Şimdi birazcık beklememiz lazım.
Evet, ilaçları duydunuz arkadaşlar. İlaça biz mi yanlış yaptık?
Yanlış yapmış olamayız. Ben çünkü yapmıştım. Bekle be.
Burada bir kapı duvar açılması lazım.
Aynen duvar açılıyor şu anda. Bekleyin birazcık.
Birazcık zaman alıyorum galiba.
Olmadı, o zaman tekrar yapalım. Şu göbek şöyle yeşil var ya, şu yeşil gibi.
Evet.
Şuradan tıkla.
Tıkladım.
Kırmızı, en yukarıdaki açık kırmızı. Sonra en açık pembe. En açık mavi.
Şu mu?
Ya en açık mavi hangisi?
Bu.
Tamam, o zaman onu tıkla. Fıstık yeşili.
Nerede fıstık yeşili? Şurada.
Sonra turuncu, şu turuncu.
Arkadaşlar dediğimiz kodu yaparsanız oluyor.
Şu yeşil.
Yeşil tam. Oğlum çekilsene bir önümden.
Sonra siyah. Mor.
Dur dur, siyah tıklandı. Ha, tamam ve mor. Hangi mor?
Şu mor.
Bu.
Evet. Bir daha siyah. Bitti. Bir daha siyah. Tamam, bekle birazcık şimdi.
Siyah basılmadı. Ha tamam.
Ya basıyorsun aslında sen bir sürü basıyorsun. O yüzden olmamış olabilir. Ben yapayım bir de.
Tamam arkadaşlar.
Sen bir sürü yazıyorsun çünkü.
Arkadaşlar siz benden gördüğünüz şimdi ilaçlar yapsın birazcığını da. Ben yapamadım galiba.
Olmazsa vallahi ben yapacağım.
Evet arkadaşlar. Olmazsa mecbur.
Oluyor gibi gibi. Ama olmuyor, yok olmadı.
Bu.
Ben yapayım. Şimdi ben yapıyorum ama biz yaptığımız gibi siz de yapabilirsiniz. Şimdi şu yeşil, şu bir tane tıklayın sadece, yoksa olmayabilir.
Ben iki kere tıkladım arkadaşlar. Bu olmadı.
Sen her zaman iki kere tıkladın, o yüzden olmayabilir diyorum. Tamam, bu da oldu. Bu
Arkadaşlar şu anda o gördüğünüz üzere olmuş gözüküyor ama bizde açılmadı. Şimdi bir daha deniyoruz İlyas Çağlar'la o yüzden.
panzehir yanlışlığı mı var, yok.
Arkamdaki çantanın şeyini bitirmeye çalışıyorum. Burada ölünüyordu galiba. O yüzden o riske girmeyeceğim. Ay ilaça ölüyordum az kalsın. Evet arkadaşlar. Sakın bunun içine girmeyin, canınız gidiyor.
Vallahi öldürdüm. Ben yaptım. Birazcık bekleyelim. Birazcık.
Olmadıysa artık yani üzgünüm arkadaşlar, yapamayacağız gibi duruyor yani.
Ya da bu videoyu yüklemeyeceğiz. Neden olmadı acaba? Ben yapıyordum eskiden.
İlaçlar yapmıştı arkadaşlar. Onun videosunu çekecektik ama geç kaldık, unuttuk. İşimiz vardı, o yüzden çekemedik onun İlyas'ın yaptığı videoyu. Yoksa siz de daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Aynen, ben orada başarmıştım. Nedense şimdi olmadı.
Arkadaşlar anladık. İlla bunlar. Şimdi bir daha ben deneyeyim.
İlla bunlar olacak.
Şimdi en açık sarı. Şu. Dur ver.
En açık sarı değil ki.
Şu sarı mı?
Evet o.
Bir kere tıkla oğlum.
Tıkladım. Şimdi kırmızı.
Şimdi en yukarıdaki kırmızı ama bir tane tıkla. Tamam şimdi oldu.
Tıkladım. Şimdi şu.
En açık pembe. Tıklamadı, tıklamadı.
Tıkladım.
Yok tıklamadı. Ben tıkladım. Şu mavi. Tamam sen tıkladın. Şu yeşil.
Yeşil.
O değil. O yeşil değil.
Basmadım, basmadım, basmadım.
Tamam. Şimdi şu turuncu. Yap abi turuncu.
İşte ben gidiyorum bir bakayım etrafa. Sen yapa koy olduğunda çağır beni.
Turuncu.
Arkadaşlar oyun bu arada böyle bir yer. Burada başlıyor gemi insanlar. Bunu orada ileride yapıyorlar gemi. Bakın arkadaşlar alt tarafı böyle bir yer. Buraya girmeye çalışıyoruz işte arkadaşlar biz. Allah düşüyoruz. Roketin inşallah süresi bitmez. Orada roket süreli arkadaşlar.
Ben birazcık şimdi bakacağım oğlum. Olmadı nedense bir daha. Bilmiyorum.
Allah Allah arkadaşlar pek emin değilim ama arkadaşlar neden olmadı şu an bilmiyorum.
Belki başka mora dokunuyorumdur o yüzdendir.
Her neyse.
Hala olduğu gibi. Valla ilk yeri açmayı başardık da diğer yeri açamadık be. Ben onu anlamadım. İlk önceki videoda atmıştım ben. Ama atamamıştım çünkü çok çok şey olmuştu. Açmaya çalışalım. Bir elini sonunda buluruz. Şimdi ne yapsak?
Her neyse arkadaşlar.
Turuncudan başlayayım ben.
Bu arada ilaçlar video acayip uzadı, onu söyleyeyim ya.
Tamam. Şöyle.
8 dakika olmuş.
Oo bayağı olmuş.
Arkadaşlar ben de sizi şöyle eğlen.
Aa, oldu şimdi. Oldu abi, bekle. Oluyor, açıldı.
Aha sonunda arkadaşlar, sonunda. Sonunda istediğim şey oldu arkadaşlar. Böyle bir şeyin olması lazım. Sizi bayağı bir beklettim.
Umurumda değil bunun ne oldu.
Arkadaşlar sakın videodan çıkmayın eğer çıkacaksanız da. Sonunda oldu arkadaşlar. Böyle hani illa bir şey.
İlerlerini atlatabilirsiniz.
Evet birazcık ileri alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz bayağı uzadı.
Bunu keşke videonun öncesinde söyleseydik ya.
Aynen.
Şimdi çıkmıştır herkes.
Arkadaşlar bayağı uğraşacaksınız.
Şimdi burada yer açıldı.
Evet arkadaşlar böyle bir yer açıldı ve buradan giriyorsunuz.
Şimdi ben yapıyorum. Bekle.
Ben yapayım, takipçilerimiz görsün. İlaç alar durun. Allah. Dur.
Abi ben yapayım.
Sen söyle ben yapayım.
Bekle ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım.
Tamam. Sen yap arkadaşlar.
Ben yapayım, sen bekle.
Dur ben de şunu yapayım. Arkadaşlar buraya R yapmanız lazım. Nasıldı? Şöyle miydi?
Dur, olmadı. Şöyleydi galiba. Nereye yanlış?
Ben burayı yaptım. Hayır abi öyle değildi. Bak bak. Şuraya bekle. Şuraya da yok olmadı. Şimdi şuraya. Abi sen yanlış yapmışsın. Şöyle tamam, şimdi oldu.
Heh. Arkadaşlar bunu ne yapmanız lazım bunun ikisini arkadaşlar, şimdi size çok detaylı.
Şimdi sonuncusunu da yapayım.
Buraya böyle yapacağınız, şuraya yapacağınız, şurayı, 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 şurayı boyamanız lazım. Burada da bir tik yapmanız lazım. Şuraları boyayacaksınız ve şurayı arkadaşlar şöyle bir ok yapmanız lazım. Durdurarak bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya da gördüğünüz gibi kenarları boyayacaksınız.
Ha tamam, bu da oldu.
Burada da bir B oluşacak.
Tamam hadi gel.
Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şimdi portalı açacağız. Dur ilaça ben açayım hemen.
Tamam sen aç. Tıkla.
Tıklayınca arkadaşlar portal açılıyor ve ben açtım arkadaşlar portalı.
Ve şimdi açılacak.
Evet, yavaş yavaş açılıyor ve arkadaşlar
Bunu yapmaya, bu resmi yapmaya gerek var mı ben bilmiyorum ama siz yine de yapın.
büyük ihtimal var arkadaşlar. Çünkü ben bir kere denedim, resimsiz olmadı. Arkadaşlar evet arkadaşlar.
Şimdi birazcık böyle döneceksiniz. Sonra ışınlanacaksınız zaten o yere.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun dondu ve evet arkadaşlar başka bir, buraya Build a Boat yazmasına yerine başka bir oyun ismi yazıyor.
Evet hadi gidiyoruz.
This Prayer Place yazıyor arkadaşlar. Böyle bir yere ışınlandık.
Burada yalan atıyor arkadaşlar. Yani bunu gerçek sanmayın.
Evet.
Yalan atıyor.
Evet. Şimdi gidiyorsunuz ama arkadaşlar.
Boss da olacak yani. Boss geliyor ama çok kolay.
Evet.
Zaten öldüğünüzde
Işıklar gidiyor. İlaç ya bir sus ya. Ve boss geliyor.
ya oğlum ben söylüyorum.
Boss geliyor ve kılıcı alıyor alamazsınız diyor. Kılıç benim diye kendisine çekiyor.
Neden oynayamıyor?
Şimdi onunla savaşmamız lazım arkadaşlar.
Abi buraya geç çünkü bir tane ordu gelecek. Uzaylı ordusu. O yüzden
Ya ben biliyorum, ilaç yaptım. Arkadaşlar uzaylı ışınları falan gelecek. Düşünüyor şimdi kendine. Uzaylı ışınları geliyor arkadaşlar. Uzay gemileri, bunlardan kaçmamız lazım.
bence burada dur.
Bunlara derseniz canınız gidiyor arkadaşlar. Hemen şöyle kenardan.
Zaten herkes Roblox oynayan herkes bilir.
Evet arkadaşlar. Çok zor değil arkadaşlar. Kolay ama birazcık arada sırada zorlaşıyor. Arada sırada çok fazla birden geliyor.
Aa bak şimdi benim dedim.
Evet. Bunlar gibi arkadaşlar ama yani çok zor değil bence arkadaşlar.
Şimdi diğer tarafa.
Allah geliyor. Ya, gideceğim gideceğim gideceğim. Evet.
Canım benim gitmedi.
Yani arkadaşlar derseniz çok az canınız gidiyor. Yani korkmayın ya ben yapamam diye. Çok az canınız gidiyor.
Sadece bunu izleyin, taktikleri anlayın. Zaten yeterli sonra.
Evet.
Zaten ölünce tekrar bir daha yaptığından başlatıyor.
Evet. Bir daha tekrar doğuyorsunuz şu portalın olduğu yerde. Yani evet arkadaşlar burada bayağı canınız gidiyor.
Şimdi zıplayacağız.
İlaçlar denedi bunu.
Bayağı canım gitti.
Evet.
Hatta burada öldüm.
Evet burada ölmüştü ilaçlar, hatırlıyorum.
Parkur yapacağız.
Şimdi bakın şimdi buradan.
Allah. Ay benim canım gitti. Bu ne? Ya ben yine öldüm ya. Öleceğim arkadaşlar ben galiba. Yapamayacağım.
Aa, ben de lazere gittim ama canım gitmedi.
Benim canım çok fazla gitti. Yapamayacağım gibi duruyor arkadaşlar ben bunu.
Zaten baştan yap.
Ya ben zıplayamıyorum. Ben gittim ya.
Abi öne zıplayacağım. Bak şöyle zıplayacağım, anladın mı?
Ha ben de olduğum yerde zıplıyorum.
Olduğun yerde zıplamayacaksın oğlum.
Oy bu ne?
Abi burada maalesef canın gitmesi lazım. Canın gidiyor burada.
Benim canım yok.
Burada maalesef canın gidiyor.
Benim canım gitmedi.
Bazenleri öyle olabiliyor. Geç şuraya.
Arkadaşlar çok şanslıyım. Arkadaşlar kırmızı olan yerlerden çekilmeniz lazım.
Bazenleri öyle olabiliyor.
Robot coşunuyor. Arkadaşlar iyice küçüldü alanı, daha çok zorlaştırıyor bizi.
Bak şimdi.
Allah çekil oradan. Vallahi bu çok akıllı ha.
Akıllı diye bir tane bugün süpürge robot aldık.
Evet ismini akıllı koyduk.
Vallahi hiç de akıllı değil.
<laughs> Allah oyun kastı, hayır.
Şimdi kızacaktır herhalde aynen.
Benim oyun kastı.
Canı fullleşti.
Benim oyun kastı arkadaşlar. Çok kötü kastı. Ne oldu?
Sen ayrıldın, error verecek herhalde.
Ay. Evet arkadaşlar ya.
Olmadı.
Arkadaşlar geri kalanını mecbur ilaçlardan göstereceğiz. Arkadaşlar
Bak şimdi böyle o videodan şey abi seninle uğraşmaktan canım gitti. Hep burada zıplayacaksınız. Hani burada zıplarsanız bir şey olmuyor zaten.
evet arkadaşlar sıkıntı yok. Hep zıplasınız da. Kırmızı olan yerlerden çekilin arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar 14 dakika olmuş. Ama yine de sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen bir like atın lütfen arkadaşlar.
Like bizim için çok önemli.
Ben de error verdi. Geri kalanı ilaçlardan izleyeceksiniz. Ben de var. O yüzden üzülmüyorum.
Aynen yani sadece 200 TL kazanıyorsunuz bir de.
Evet. Bir de 200 TL kazanıyoruz yani.
Şimdi arkalar gidiyor. Göstereyim size. Bak arka gitti. Bak arka. Bak arka yine gidiyor. Bu kodlamayla gidiyor. Yani hacker ya bu. Bu hacker gibi, hacker bilgisayar gibi bir şey.
Arkadaşlar videoyu ileri sarabilirsiniz de bu bölümleri atlayabilirsiniz de yani. Sadece o portal falan gibi şeyleri açarken izlemelisiniz bence. Onlar önemli. Bu tabi Roblox oyuncusuysanız bunlar sizin için çok kolaydır arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz daha nasıl videolar gelebilir diye. Benim 2000'lerde altınım var, onu söyleyeyim.
Bakın arkadaşlar, ilaçlar başaracak mı çok merak ediyorum. Acayip uzadı ama umarım beğenirsiniz yani bu kılıcı almak istiyorsanız.
Şimdi canım bir daha fullendi.
Hiç abi arkanı göstersene bir görsünler yani. Bu kılıcı istiyorsanız işte İlyas'ın arkasındaki kılıcı istiyorsanız yani bence beğenin yani.
Bak bu. Aha şimdi bunda önleri kırmaya çalışın.
Evet arkadaşlar, İlyas'ın taktiği her zaman işe yarıyor. Çok az yeri kırın çünkü çok iyi oluyor o zaman. Yani çok fazla alan gitmiyor. Bu da sizin daha çok kaçmanızı yarıyor.
Yani önleri şey yapma. Önleri yapmayın çünkü yoksa kaçamazsınız. Önler çok önemli.
Kırmızı olduğunu kilitliyor arkadaşlar. Turuncu olduğunda bekliyor arkadaşlar. Şöyle daha küçük alan kıracak. Kırmızı oldu kaçacak ilaçlar. Böyle arkadaşlar.
Arkalara kırın bence o yüzden.
Kırmızı oldu kaç İlyas?
Aa, kaçamadık. Ama şimdi üstleri.
Az canı gitti. Çok az canı gitti.
Hatta canım gitmedi.
Çok şanslı.
Şimdi kızıyorsunuz sen. Aa, şimdi yumruk atacak.
Arkadaşlar artık yumruk. Yani yumruklar gelesiye kadar o siz kaçabilirsiniz.
Bakın ben fazla kenarı kırmadım. Fazla alanım var. O yüzden böyle önleri kırmaya çalışın siz. Benim şimdi fazla alanım var. Rahatça kaçabileceğim. Bu teknikle siz de başarabilirsiniz. Ay yanlış yaptık.
Gereksiz olan kısımlarını geçebilirsiniz.
Şimdi yine kızdı. Şimdi buton gelecek şuraya. Bekleyin. Bakın şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Artık çok sinirlendi. Bak şuraya buton geldi. Bu kendini öldürme butonu.
Evet, bu imha etme butonu eğer ve imha etti arkadaşlar.
Bak kendini vurdu. Öldürüyor.
Kendini imha etti yanlışlıkla. Ve biz kazandık. Şimdi ekran bembeyaz olacak. Biz bunu yaptığımız için biliyoruz. Ve evet arkadaşlar, ekran bembeyaz oldu.
Şu anda bembeyaz ekran yani. Bir şey göremezsiniz.
Az sonra mavi kılıcı gösterecek oyun. Biz bunu yaparken bayağı uğraştık ama elinde sonunda evet.
Ve işte mavi kılıç burada arkadaşlar.
Bunun
Mavi kılıcın güzelliğine bakın ya.
Arkadaşlar şimdi üstüne gitmeniz yeterli almanız için.
Ve 200 TL'mizi aldık.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 200 gold burada yazıyor.
Evet, 200 TL'niz de geliyor arkadaşlar.
Şimdi
Ve arkadaşlar şu an mavi kılıcınız oldu. Yani şimdi rahatlıkla oyundan çıkabilirsiniz.
ve şu anda ve sonra şu portaldan çıkacağız.
Evet gel videoyu bitirelim. Bir ekrana dön. Bir kameraya dön İlyas. Her neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Bayağı uzadı ama görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.